Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, kabak ekeceğimiz tarlaya tavuk gübresi attık ve şimdi de yağmurlama yapıyoruz. Bu kurumun yağmurlamasını değiştireceğiz. Emrullah, iki Emrullah o tarafa gitsin, benle sen bu tarafı değiştirelim. Burası uzun ya. Şimdi yağmurlama nasıl değiştiriyoruz? Bu çamurun içinde nasıl yapıyoruz onu da görmüş olacağız.
Ne yapın Emrullah, beklemeyin, üç tane getirsenize.
iki saat su veriyoruz. Hem toprağın hararetini alacaktır bu yaptığımız yağmurlama. Hem bu keseklerin erimesini sağlayacaktır. Hem de attığımız hayvan gübresinin toprakla daha güzel emişmesini sağlayacaktır. Emrah, arayı fazla açmayın ha, kavuşturmuyor, ters gidiyorsunuz ha.
Biraz onu içer işte. Az işte, o son iki boruyu var ya.
Lombardini ile suluyoruz. Normalde burası hidrant tipi cazibeli yeraltı sulama. Ama basınç az geldiğinden dolayı araya Lombardini de koyuyoruz.
Onu düzelt. Bu sefer kurtarır herhalde bu ya. Bakarız, iki tane yeter herhalde ya. Şuraya kadar gelirse tamamdır. Yeter yeter. Suyu aç.
Şimdi kurumumuzu bitirdik. Onlar da bitirdi. Toplam otuz dört otuz beş tabancaya basıyor. Bu Lombardini'yi kurmasak gelen su on beş on altı tabancayı basıyor. Lombardini'yi de destek olarak kullanıyoruz. Suyumuzun çıkış noktası burası. Yer altından, barajdan geliyor, cazibeli. Ve su çok soğuk. on derecelik bir su. on on bir derece sıcaklığı. Değerli dostlar, çiftçiliğin her zaman güzel yönlerini göstermemek lazım. Bir de işin emek tarafı var. O sebzeleri, meyveleri meydana getirmek için bayağı toz, toprak, çamur, hayvan gübresi, hayvan gübresi demeyeyim de zibil. Zibilin içinde, çamurun içinde çalışıyoruz. Şimdi suyu bastı. Su geliyor buradan. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben de Lombardini'yi takviye olarak çalıştıracağım. Bu arada Lombardini nasıl çalıştırılır onu da göstermiş olacağız. İpimizi şurada çentik var, çentiğe sarıyoruz. Yarım tur. Ondan sonra normalde sabahları ilk açarken, çalıştırırken şu cikleyi şöyle çevirip çekiyoruz. Ama şu anda sıcak olduğu için böyle bir gereği yok. Bir tur daha çevireceğiz. Eksik çevirmişiz. Şimdi oldu. Ve yağmurlamamız çalıştı.
İkişer saat su vereceğiz. Her boruya fıskiye atıyoruz. Ana boru arası on iki metre. Alt iki metre boruya bir hortum atıyoruz. Suyumuz da bu şekilde. Emrullah! Emrullah burayı kapat. Tapa çıktı, tapa. O baştaki tapa çıktı. İyi takmadık onu. Yunus tamam tamam, Mehmet Emin gidiyor. Bu da küçük Emrullah. Emrullah o baştaki dönüyor mu? Baştan ikinci. Şimdi vanayı da açmak bize düştü. Değerli dostlar, bugünkü videomuz böyle olsun istedim. GoPro'yu kafaya taktım, kafa bandıyla. Böyle bir çekim yaptık. Bu çamurun içinde çalışmamızı göstermek istedik. Lombardi nasıl çalışır onu da umarım kafamdaydı da umarım görünmüştür. Bu şekilde gece gözümüz görene kadar devam edeceğiz. İki gün içinde bitirmeye çalışacağız. Çok gecikmemeye çalışıyoruz. Çünkü başıyla sonu arasında iki üç gün olması lazım en fazla. Çok olursa bir taraf bu taraf kururken öbür taraf daha yaş kalacak. Onun için biraz şey yapıyoruz. Kendimizi zorluyoruz yani. Gece de gerekirse çalışacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Değerli dostlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.